Evet, Merkez Efendi Cami Türbesi. Bu da name, name yeri, müzik yeri. Burası. İnsanoğlu öldüğü zaman bütün amellerinin sevabı da sona erer. Şu üç şey bundan müstesnadır. Sadaka-i cariye, istifade edilen ilim, kendisine dua eden salih evlat. Sadaka Resulullah. Merkez Efendi Okan Bektaş Öğrenci Yurdu. Merkez Efendi Vakfı. Evet, Merkez Efendi güzel bir yer. Zeytinburnu Merkez Efendi. Evet.